Hayatınızda sizi aşağı çeken, enerjinizi emen ve kendinizi değersiz hissettiren insanlar ya da ortamlar var mı? Mevlana'nın yüzyıllar önce söylediği o bilgece sözü hatırlayalım. Ruhunu küçülten hiçbir yerde kalma. Ne kadar basit ama bir o kadar da derin bir tavsiye, değil mi? Düşünün, her gün sizi eleştiren, hayallerinizi küçümseyen veya potansiyelinizi görmezden gelen bir çevrede olduğunuzu. Bu durum, ruhunuza giydirilmiş dar bir elbise gibidir. Sizi sıkar, nefes almanızı zorlaştırır ve büyümenizi engeller. Oysa ruhumuzun özgürce kanatlanmaya, genişlemeye ve parlamaya ihtiyacı var. Bu yüzden size kendinizi küçük hissettiren her şeyden uzaklaşma cesaretini gösterin. Bu bir iş yeri olabilir, bir arkadaşlık olabilir, hatta bir düşünce kalıbı bile olabilir. Sizi besleyen, büyüten ve kendiniz olmanıza izin veren yerlere doğru adım atın. Unutmayın, en değerli varlığınız ruhunuzdur. Ona iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.